Geçiyordur. Ee, şimdi yaklaşık bir iki dakika daha bekleyelim e, ve ardından devam etmiş olalım. Ee, bizleri genel olarak hem Bitcoin tarafında e, hem altcoin'ler tarafında ve dünya piyasaları tarafında e, son durumlar neler? E, bunların detayları ile ilgili e, konuşmuş olalım arkadaşlar. E, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. E, umarım iyisinizdir e, ve umarım günleriniz güzel geçiyordur. E, şimdi yaklaşık bir iki dakika daha bekleyeceğim e, ve ardından devam etmiş olacağız. E, bizleri genel olarak hem Bitcoin tarafında e, hem altcoin'ler tarafında e, ve dünya piyasaları tarafında son durum ne? E, bunların detayları ile ilgili e, konuşmuş olacağız. E, hepiniz hoş geldiniz. E, umarım iyisinizdir e, ve umarım e, günleriniz e, güzel geçiyordur arkadaşlar. Şimdi bir iki dakika daha bekleyelim e, ve ardından e, devam etmiş olalım. Ee, Ark ne olur üstadım, ona da bir bakar mısın demiş Ömer Bey. Bakacağız arkadaşlar. Bu arada yayın başlamadan e, yayına like atan arkadaşlarımıza da e, teşekkür ederim. E, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi ben de son hazırlıklarımı yapıyorum e, ve ardından devam edeceğiz. Bu arada yayın başlamadan yayına like atan arkadaşlara da e, ayrıyeten teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi e, isterseniz e, daha fazla kimseyi bekletmeden e, yayına da geçmiş olalım. E, bizleri genel anlamda Bitcoin'de ne bekliyor? E, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Ekranı da şu şekilde yapalım ki e, sizler de daha net görün arkadaşlar. Şimdi bugün e, neler oldu? İlk başta bununla ilgili konuşmak istiyorum. E, yani makro tarafta son durum ne? E, hani bizleri ne bekliyor? E, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Şimdi arkadaşlar bakın. İlk başta şöyle bir haberimiz var. E, ben sizlere haberleri okuyacağım. Şimdi bugün hangi tür haberlerimiz geldi? Kripto yatırım platformu Genesis'in ana şirketi olan Digital Currency Group e, yan kuruluşlardan biri olan varlık yönetimi bölümünü kapattığını duyurdu. Ee, ve akabinde Avrupa Bölgesi Tüketici Fiyat Endeksi açıklandı. Yıllık e, gerçekleşen dokuz nokta iki, e, beklenen dokuz nokta yedi idi. Önceki de on nokta sıfır sıfır bir, on nokta birdi. E, beklenenin altında gelmesi açıkçası e, tüketici fiyat endeksinin e, pozitif oldu. E, ve ardından A B D tarım dışı istihdam verisi açıklandı. Beklentinin üzerinde gelmesi e, açıkçası pozitif bir hava verdi piyasaya. E, A B D işsizlik oranı açıklandı. E, yaklaşık beklenti üç nokta yedi idi ve üç nokta beş çıktı. Şimdi buradaki Gelen verileri yorumlayacağım arkadaşlar. Bakın tarım dışı istihdam verisi ne demek? Tarım dışı istihdam verisi demek, e, tarım dışı sektöründe çalışan insan sayısı demek. Ve beklenti iki yüz binde, iki yüz binin üzerinde geldi. Bu pozitif bir durum. Yani tarım dışı istihdam verisinin artması, e, açıkçası pozitif bir durum. Yani işsizlik oranı da yüzde üç nokta yedi idi beklentisi. üç nokta beş geldi. E, bu da Amerika'da kısa vadede, e, bizlere işsizliğin düştüğünü ve tarım dışı istihdam verisinin arttığını gösteriyor. E, baktığımızda bugün, e, tüketici fiyat endeksi de açıklandı. E, tüketici fiyat endeksinin, e, açıkça, açıkçası açıklanması da piyasaları, e, pozitif etkiledi diyebiliriz. Yani genel anlamda, e, bugün açıkçası Bitcoin tarafına baktığımızda bu pozitif görüntü devam ediyor. Yani burada hala, e, pozitif bir görüntü var arkadaşlar. Ki sizlere hani Bitcoin'e ne söylüyorum ben kaç gündür? E, Bitcoin, e, açıkçası şu alanı koruduğu sürece şöyle ses şu an daha iyi geliyor olması lazım ama, e, Bitcoin şurada bakın kısa vadede al-, alıyorduk grafiği. Kısa vadede bu mavi bölgeyi koruduğu sürece Bitcoin'in hala, e, yukarı yönlü gitme ihtimalinin olduğunu, e, sizlere söylüyordum arkadaşlar. Ve bakın Bitcoin, e, gayet güzel bir şekilde, e, yukarı gitti. Ki bu mavi bölgenin de sizlere açıkçası Bitcoin tarafında kaç gündür, yani on altı bin dört yüz elli ile on altı bin altı yüz dolar seviyesinin sizlere kaç gündür önemli bir destek alanı olduğunu söylüyorum. E, ve bu bölgeden bakın Bitcoin gayet güzel bir şekilde, e, tepkisini aldı. Şimdi burada, e, Bitcoin kısa vadede hala güçlü durmaya devam ediyor. Hala güçlü durmaya devam ediyor. Ve hani fiyat yukarı yönlü gitme iştahı şu an bana göre biraz yüksek. Ya baktığımızda. Zaten sizlere kaç gündür hani grafiği günlüğe alıyorum, e, ve burada günlükte bakın bu alan koru ne diyoruz? Bu alan korunduğu sürece diyoruz. Yani, e, on altı bin ile on altı bin sekiz yüz dolar seviyesi arası korunduğu sürece diyoruz. Buradan fiyatın hala yukarı gitme ihtimali var diyoruz. Çünkü gündüzki videolarımda da yani öğlenki videolarımda da anlatıyorum. on altı bin ile on altı bin beş yüz dolar seviyesi arasında ısı haritaları tarafında çok önemli bir alıcı kitlesi var. Ve fiyat bu alıcı kitlesini koruduğu sürece fiyatın hala yukarı yönlü gitme ihtimali var. Zaten biz ne diyoruz kaç gündür? Eğer biz Bitcoin'de yukarı yönlü bölgelere hedef vermek istiyorsak, yani kademe kademe yirmi bir bin, akabinde yirmi üç bin ve yirmi beş bin dolar seviyelerini Bitcoin tarafında hedef vermek istiyorsak, bizim ilk başta şu alanın üstüne doğru on yedi bin yedi yüz ila on sekiz bin yedi yüz dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılım görmemiz gerekiyor. Eğer o şekilde bir atılım görebilirsek, ki zaten bu bizlere Bitcoin'de yukarı yönlü momentumun devam edebileceğini gösterir.
Ama şu an onu göremedik. Yani o yüzden hani burada e, orta ve orta uzun vadeye dair net bir yorum yapamıyoruz. En azından Bitcoin açıkçası on sekiz bin ile on sekiz bin yedi yüz dolar seviyesini kırana kadar e, bunu diyemiyoruz arkadaşlar. Ve hani bizim aşağı yönlü hareketlerde şu alanın altına doğru, yani on altı bin dolar seviyesinin altına doğru açıkçası bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden bu verdiğim seviyeleri yakından takip edelim. Ee, hani bakalım neler olacak, ee, bunları hep birlikte görmüş olacağız. Ee, özellikle on altı bin dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım, e, görmememiz lazım. E, ve hani aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde, e, bizim, e, on sekiz bin ve on dokuz bin dolar seviyesinin üzerine doğru, e, bir kırılım görmemiz lazım. Hani o yüzden, e, bu verdiğim, e, seviyeler önemli. Hani bakalım neler olacak, zaten, e, dediğim gibi bunları, e, hep birlikte, e, görmüş olacağız arkadaşlar. Yani özellikle ben Bitcoin'de burada hani kısa vadede şu alanın korunumunu görmeye devam ettiğim sürece, bu alan neresi? on altı bin dört yüz ila on altı bin altı yüz dolar seviyesinin korunumunu görmeye devam ettiğim sürece, e, fiyatın bu alandan hala yukarı gitme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum ben. Ya o yüzden hani bakalım, e, neler olacak, e, bunları hep birlikte görmüş olacağız. Bizleri genel anlamda ne bekliyor olacak, bunları hep birlikte, e, görmüş olacağız arkadaşlar. Şimdi Ethereum tarafına da bakmak istiyorum. Yani bizleri Ethereum tarafında neler bekliyor? E, bir de bunların detayları ile ilgili konuşalım. Şimdi bakın, e, Ethereum ilk başta bizim için neden önemli? E, Ethereum güçlü durursa bildiğiniz üzere, e, altcoin'ler de bununla birlikte güçlü durur. Eğer Ethereum zayıf durursa altcoin'ler de bununla birlikte zayıf durur. Yani aralarındaki ilişkiyi, e, bu şekilde kurabilirsiniz. Ki sizlere kaç gündür, bakın bu gri kutuyu ne zamandır çizdim. Ve ne dedik Ethereum'da? Hani bu gri kutu çok önemli bir destek alanı. E, ve fiyatın hala bu bölgeden bir sekme ihtimalinin olduğunu sizlere, e, altcoin'ler tarafında söylemiştim. Ve ne oldu arkadaşlar? Bakın fiyat beklediğimiz şekilde yukarı yönlü gitti. Yani şu alandan beri bin yüz yetmiş ila bin yetmiş dolar seviyesinden beri, e, fiyat kademe kademe tekrardan, e, bin iki yüz yetmiş dolar seviyelerine kadar yükseldi. Şimdi bizim burada bakın Ethereum tarafında bin üç yüz elli dolar seviyesi üzerine doğru bir tutunulabilirliğe ihtiyacımız var. Eğer o şekilde bir tutunulabilirlik görebilirsek eğer Ethereum tarafında bin üç yüz elli dolar seviyesi üzerinde, bu bizlere Ethereum'da yukarı yönlü momentumun devam edebileceğini gösteriyor.
O yüzden Ethereum'da bin üç yüz elli dolar seviyesini yakından takip edelim ve hani fiyatın o bölge üzerinde bir tutunabilirlik göstermesi gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim bin yüz yetmiş ila bin yetmiş dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden arkadaşlar hani burada, e, bu verdiğim seviyelerin çok önemli olduğunu bilelim. Yani bunlar gerçekten, e, bizim için çok önemli seviyeler. E, ben Ethereum'da bin yetmiş ile hani, e, bin yüz yetmiş dolar seviyesi korunduğu sürece, e, Ethereum'un hala yukarı gitme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde bizim aşağı yönlü hareketlerde tekrardan Ethereum tarafında, e, pardon yukarı yönlü hareketlerde bin üç yüz elli dolar seviyesi üzerinde bir tutunabilirlik görebilirsek eğer, e, bu da bizlere yukarı yönlü momentumun devam edebileceğini gösteriyor. Yani o yüzden bu verdiğim alanlar önemli. Şimdi, e, bir de dünya piyasaları bu süreçte ne yapıyor? E, dünya piyasalarını değerlendirmek istiyorum. Dünya piyasaları tarafında son durum ne? Bakın, e, dünya piyasalarında da gayet pozitif bir tepki gördük. E, S and P beş yüz endeksi tarafında, e, sizlere, e, kaç gündür şu alanın, yani yaklaşık üç bin sekiz yüz ila üç bin sekiz yüz altmış sekiz puan seviyesinin önemli bir destek alanı olduğunu söylüyordu. Ve S and P bakın bu bölgeden gayet güzel bir şekilde tepki gösterdi, yaklaşık üç bin dokuz yüz puan seviyelerine doğru. E şimdi bizim burada S and P tarafında üç bin yedi yüz altmış puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Ya kaç gündür söylüyoruz burada S and P'de bu alanın önemli bir destek bölgesi olduğunu ve bununla birlikte fiyatın yukarı yönlü gitmek isteyebileceğini. Ve bakın gayet güzel bir şekilde çıktı. Şimdi bizim burada S and P tarafında üç bin yedi yüz yirmi bir puan seviyesini kaybetmememiz lazım. Ya o yüzden bu verdiğim alanları yakından takip etmeniz önemli. Özellikle S and P'de üç bin yedi yüz yirmi bir puan seviyesinin bizim için, e, ne kadar önemli olduğunu bilelim. Yani yukarı yönlü hareketlerde bizim dört bin yüz ve dört bin iki yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım göstermemiz gerektiğini de bilelim. Eğer burada zaten, e, A B D piyasaları önümüzdeki günlerde dört bin yüz ve dört bin iki yüz puan seviyesi üzerinde tutunabilirse eğer, e, bu zaten yukarı yönlü momentumun güçlendiğini gösterir bize. Ya o yüzden hani burada üç bin yedi yüz altmış puan seviyesini yakından takip ediyoruz ve hani bu bölgenin altına doğru, e, bir kırılım görmediğimiz sürece, e, A B D piyasalarının yukarı yönlü gitme ihtimalinin olduğunu biliyoruz. Ve hani aşağı yönlü hareketlerde bizim, e, üç bin yedi yüz yirmi bir puan seviyesinin altına doğru, e, bir kırılım görmememiz lazım arkadaşlar. Yani o yüzden, e, bu seviyeler önemli. Şimdi bir de dolar endeks tarafına bakalım. E, dolar endekste bakın bugün çok sert bir mum yaptı. Yani baktığımızda hani şöyle dolar endeksine on beş dakikalıkta açıyorum. Bakın dolar endeksinde mimari bir tablo görüyoruz şu an on beş dakikalık.
Ki sizlere söylemiştim yani burada hani dolar endeksinde e, zayıf durduğunu kısa vadede ve hala e, düşme ihtimalinin olduğunu dolar endeksi tarafında söylemiştim. Ve bakın beklediğimiz şekilde de gerçekleşti. E şimdi bizim burada e, dolar endeksi açıkçası e, hala zayıf durmaya devam ediyor benim gözümde. Baktığımda burada dolar endeksi hala zayıf durmaya devam ediyor. Ve hani bizim e, artık dolar endeksinde şu alanın altında fiyatlanmamız lazım. Yani yüz üç puan seviyesinin e, altında fiyatlanmamız gerektiğini düşünüyorum. Eğer zaten yüz üç puan seviyesi altında fiyatlanırsak eğer bu bizlere e, piyasanın genel anlamda e, rahatlayabileceğini gösterir. O yüzden dolar endeksinde yüz üç puan seviyesini yakından takip edelim. E, ve eğer o bölge altında fiyatlanırsa e, piyasaların pozitif etkileneceğini bilelim. Ve hani yukarı yönlü hareketlerde bizim dolar endeks tarafında yüz yedi puan seviyesinin üzerine doğru e, bir kırılım görmememiz lazım arkadaşlar. Yani o yüzden hani bu verdiğim seviyeler önemli. E, bakalım neler olacak, bunları e, hep birlikte e, görmüş olacağız. O yüzden e, dikkatli olalım. E, bakalım neler olacak, bunların e, detaylarıyla hep birlikte konuşmuş olacağız arkadaşlar. E, hocam bu Gemini pazar gününe kadar müsaade etmişti Genesis'e. Neden insanlar bu haberi yok sayıyor? Anlamış değilim. E, bakın şu şekilde söyleyeyim. E, bir haber eğer fiyatlanmıyorsa emin olun o haber sindiriliyordur piyasa tarafında. Şimdi e, bazen bazı durumlar olur finans piyasalarında, haber o kadar çok e, ufak detaylar sürekli gelir ki haber artık piyasa tarafından e, sindirilir. O yüzden dikkatli olalım. Yani hani burada işte Genesis'in batma ihtimali var gibi bir durumda hani illa piyasa düşecek gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü piyasa bazı haberleri sindirir arkadaşlar. Ee, hocam fonlama oranı hala pozitif mi? Bakıyorum hemen. Farklı bir ekrandan bakıyorum. Bir dakika. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün biraz da yorgunum. Yani sesim cansız geliyorsa o yüzden. Şimdi baktığımda e, Evet, fonlama oranı hala pozitif, yani çok pozitif e, fonlama oranı. Ya fonlama oranının pozitif olması da hani e, piyasada açılan long pozisyonların fazla olduğunu gösteriyor ve bununla birlikte fiyatın e, bir geri çekilme yapabileceğini gösteriyor. Şu an Bitcoin'de fonlama oranı pozitif bir şekilde ilerliyoruz. Hocam Cardano bakabilir misiniz? Bu iki gündür çıkışta demiş. Bakalım bir Cardano tarafına. Şimdi Cardano'ya baktığımızda Cardano'da güzel bir hareket var. Yani bu kısa vadede Cardano'da güzel bir hareket arkadaşlar. Hani Cardano burada şu şekilde bir hareket yapmak isteyebilir. Ee, buradan yukarı yönlü gitmek isteyebilir. Yani şöyle şu alanı test edip tekrardan yukarı gitmek isteyebilir. Yani Cardano şu an kötü durmuyor kısa vadede. Onun dışında ne ister? Hani Cardano'da ilk başta şu alanın üzerinde bir tutunabilirlik beklemek lazım. Yaklaşık sıfır nokta yirmi sekiz puan seviyesiyle o bölgenin ve şu alanın e, önemli bir destek bölgesi olduğunu bilmemiz lazım. Yani yaklaşık e, sıfır nokta yirmi beş ile sıfır nokta yirmi altı e, dolar seviyesinin önemli bir destek olduğunu bilelim. Bir de e, diğeri neydi? Gala'ydı. E, Gala tarafına da bakalım. Gala da bakın çok güzel bir şekilde yükseldi. Gala'nın da şu an önemli bir direnç alanındayız aslında Gala'da. Ya burada dikkatli olun. Burada insanlar bir kar almak isteyebilir Gala tarafında. Bakın bu alanda. Yani yaklaşık sıfır nokta sıfır yirmi bir ile sıfır nokta sıfır yirmi dört arasında. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim Gala'da şu alanı kaybetmememiz lazım. Yani sıfır nokta sıfır on yediyi kaybetmememiz lazım. L D O istenmiş. Bir de L D O tarafına bakalım. Şimdi L D O tarafına baktığımda L D O'da hani yatay hareket devam ediyor ama bugün gayet güzel bir tepki görmüşüz L D O'da. L D O'nun da geri dönüşünde, yani şu an bu bölgeden bir kar alımı normal karşılanabilir piyasa tarafında. Bizim geri dönüşlerde L D O'da bakın şu bölgenin altına doğru, yani tekrardan bir nokta on dokuzla bir nokta sıfır iki dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım arkadaşlar. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenize fayda var. Bunlar bizim için çok ama çok önemli.
Evet arkadaşlar, bugünlük e, genel olarak bu kadar olsun. E, piyasayı detaylı bir şekilde değerlendirmiş olduk. E, herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. E, herkese tekrardan